Mutlaka kesinlikle en az bir yirmi kilo vermesi lazım o kadının. Ve kocası birdenbire iş adamı oluyor ve çok zenginliyor. Bu bir Ukraynalı aileden bahsediyorum size, bildiğim bir aileden bahsediyorum. Şimdi adam zenginleyince tabii davetlere gidiyor, pahalı pahalı yerlere gidiyor. Herkesin karısı süslü püslü, güzel manken gibi karılar. Ve karısına diyor ki zayıfla. Kadın zayıflamayacağım diyor. Zayıflamazsan seni boşarım diyor. Kadın daha çok kilo alıyor. Bakın kadın zaten adamından ayrılmak istiyor. Ama dile getirip söyleyemiyor bunu. Kilo alması ona uzaklaşma sebeplerinden biridir. Adam bir daha diyor bak şey kilo vermezsen boşayacağım seni. Ben kilo veremiyorum diyor kadın ve bunlar ayrılıyorlar. Adam gerçekten bir mankenle evleniyor ve kadın çok mutlu. Kadının kilo vermeme sebebi adamdan ayrılmaktır. Ben ne kadar çok kilo alırsam o benden uzaklaşacak ve e, ondan sonra kilo vermeye <laughs> başladı. Şimdi devam gidelim kilo alma konusuna. Benim en sevdiğim konu. Şimdi burada da bu videoyu kilo almanın en başlıca sebebi. Bakalım bunu nasıl çalıştıracağım? Allah'ım biri bana yardım etsin. Recep Bey siz burada oturun. <laughs>
Doktor çok şişmanlıyorum.
Belli.
Nasıl zayıflarım?
Perhiz yaparak.
Nasıl?
Sabah havuç suyu, kızarmış ekmek, öğlen meyve, kepek ekmeği, akşam haşlama et sebze. Bu perhizle bir ayda incecik olursunuz.
Sağ olun. Doktor bey bir şey soracağım.
Buyurun.
Bu dediklerinizi yemekten önce mi yoksa yemekten sonra mı yiyeceğim?
Evet. Peki biz neden yiyoruz? Gerçekten e, hep diyorlar ya boğazına sahip çık diyorlar. Gerçekten o kadar kolay bir şey değil boğazına sahip çıkmak ve o insanı e, kesinlikle kınamayacaksınız, karşınızdaki insanı. Ben iki hafta önce Ümre'den geldim ve orada ben yemeği seven bir insanım. Orada benim kesinlikle yeme ihtiyacım olmadı. Yemin ederim olmadı. Ne yeme ihtiyacı ne uyku ihtiyacı. İki saat uykuyla ben öyle rahattım ki sanki sekiz saat doya doya uyumuşum gibi. Ve orada da bir kere de bana gösterildi. Ruhun doyduğu zaman bedenin zaten doymuş oluyor. Ama kilo almanın çok çok büyük e, yani o kadar arkasında yatan şeyler var ki bununla ilgili bir eğitim yapacağım inşallah e, e, ikinci ayda. Ama yani kısa olarak şimdi üzerinden birkaç tanesinin üzerine geçmek istiyorum.
Gözükmek ben de varım demek. Büyüdüğümüz zaman aşırı kilo alan insanlarda, onların çocukluğuna baktığımız zaman gözükmeyen çocuklardır bu. Ya evde gözükmüyorlar, yani ön, anne baba önem vermiyor gibi gözük. Ben hiçbir anne babanın çocuğuna önem vermediğine inanmıyorum. Onu diyoruz ya, çocukluk travması, hep anne babaya suç atıyoruz ya. Biz onu o dönemde yaşasaydık, biz o şartlarda anne baba olsaydık kim bilir nasıl anne baba olurduk. Yani durmadan anne babayı çekiştirmek çok yanlış olarak görüyorum. Ama şimdi bir şey var. Gözükmüyor. Yani belki anne baba çalışıyor sabahtan akşama kadar, yorulup yatıyorlar ve çocuğa zaman ayırmıyorlar. Okulda mesela bazen oluyor çocuk da ben evde yapıyorum, onlar o birkilere soruyor, bana sormuyor ve bu bir değil iki değil, tüm okul yılları böyle devam ediyorsa ve herhangi bir öğretmen o çocuğa mobbing yapıyorsa, yani çocuk gözükmek istiyor, kendini göstermek istiyor. Bilinçaltı kilo alırsam gözükürüm. Ve bu bir ömür devam ediyor. Çocukluktan gelmiş olsa bile bir ömür devam ediyor. Ve bunun cevabını bildiği zaman, eğer sebep, çok sebep var çünkü, eğer esas sebebi buysa o insan kilo vermeye başlıyor. Çünkü ben zaten gözüküyorum artık. Şimdi benim kilo almama gerek yok. Ben büyüdüm. Ben öğrenci değilim. O öğretmen hayatta bile yok. Yani bunu gerçekten iyi bir psikoterapiyle çözülebilir bu durum. İkinci sebeplerden biri içindeki sevgiyi saklamak. Mesela özellikle bazı babalar çocuklarına sarılmazlar, öpmezler. Bazı analar da öyledir, bazı anneler de öyledir. Demin ne dedim? Telefonunuzda çok biriktirmeyin. Bu da bir birikinti. Harcamadığı sevgi birikintisi. Kilo yapar. Ailede e, kimse birbirine güzel söz söylememiş. Böyle insanlarda da e, sık sık kilo alma durumları götürür, gözüküyor. Hayır diyememe. Bu insanlar niye hayır demediği zaman yine kendine bir şeyler biriktiriyor, biriktiriyor, biriktiriyor. Bu insanlar da en çok kilo alan insanlardandır. Karşısındakinin agresyonundan korunmak. Geçmiş e, üzüntülerden, mesela baba çok agresiftir ve bir şekilde o bir korunma yapıyor. Aslında nasıl bir auramız var ya, o aldığımız kilolar, o yağlar sanki bir aura gibi bizi koruyor. Babanın agresyonuna, yani ben böyle yapayım veya annenin veya ne bileyim öğretmenin. Kilo alırsam sanki korunmuş olurum gibi oluyor. Cinsel hayat yaşamamak veya e, hayatında bir kişinin olmasını istememek veya e, bir kadın olarak gözükmek istememek. Ben size bir olan bir olayı anlatayım. Almanya'da ama Berlin'de olmamış. E, o şimdi ya elli beş altmış yaşında bir kadın. on üç on dört yaşındayken köy yerlerinde böyle okula giderken bayağı bir e, orman gibi bir yerde yürümesi lazım çocuğun. Ve orada üç erkek çocuğa tecavüz ediyorlar. Kız kimseye söylemiyor. Bir de bu Alman.
Bir, birkaç hafta sonra aynı olay tekrarlanıyor. Birkaç hafta sonra aynı olay tekrarlanıyor. Ve odur, o olaydan sonra kız kilo almaya başlıyor. Ve bunu biz elli beş yaşında çözüyoruz. Ben kilo aldığım zaman artık sevilen bir kadın olmayacağım, istenilen bir kadın olmayacağım ve bana kimse tecavüz etmeyecek. Veya e, en basit taciz olayları bile olabilir. Okullarda olabilir mesela. Bilinçaltı farkında ama anlamıyor ne olduğunu. Yine aynı şekilde. Kilo alırsam bana kimse dokunmaz, beni kimse okşamaz. Herkesin hoşuna gitmek isteği, o da insanı gözüküyor, yapıyor. O, o da kilo aldırabiliyor. Birisine benzemek veya benzememek isteği. Birisiyle olmak veya olmamak isteği. Bir de bir örnek de vereyim size. Şimdi e, karı koca, kadın kilolu, aşırı kilolu ama böyle bir güzel kilolu olanlar var. Gerçekten vücut hatları güzel kilolu olanlar var. Kadın gerçekten kesinlikle kilo almaması gereken bir tipti. Böyle dörtgen gibi bir kadındı. Yani mutlaka kesinlikle en az bir yirmi kilo vermesi lazım o kadının. Ve kocası birdenbire iş adamı oluyor ve çok zenginliyor. Bu bir Ukraynalı aileden bahsediyorum size. Bildiğim bir aileden bahsediyorum. Şimdi adam zenginleyince tabii davetlere gidiyor, pahalı pahalı yerlere gidiyor. Herkesin karısı süslü püslü, güzel manken gibi karılar. Ve karısına diyor ki zayıfla. Kadın zayıflamayacağım diyor. Zayıflamazsan seni boşarım diyor. Kadın daha çok kilo alıyor. Bakın kadın zaten adamından ayrılmak istiyor. Ama dile getirip söyleyemiyor bunu. Kilo alması ona uzaklaşma sebeplerinden biridir. Adam bir daha diyor bak şey kilo vermezsen boşayacağım seni. Ben kilo veremiyorum diyor kadın ve bunlar ayrılıyorlar. Adam gerçekten bir mankenle evleniyor ve kadın çok mutlu. Kadının kilo vermeme sebebi adamdan ayrılmaktır. Ben ne kadar çok kilo alırsam o benden uzaklaşacak ve e, ondan sonra kilo vermeye <laughs> başladı. Yani maksadına çattı. Şimdi kilo koruyucu bir simittir. Seninle dünya arasında bir duvardır. Yaşanmayan hislerdir. İçinde biriken enerjidir. Maddeye dönüşen bir enerjidir ve koruyucu giysidir. Bir, e, diğerlerini inşallah eğitimde konuşacağım. Biriktiren insanlar, eşya biriktiren, bilgi biriktiren, telefonunda fotoğraflar biriktiren, bakmadığı videolar, sesler biriktiren, bunlar biriktikçe bizim kilolarımız da birikmeye başlıyor. Enerji harcamak içindir. Harcanmadığı zaman maddeye dönüşür, o madde de bizim vücudumuzda kalır.